Bakın şimdi size ne izleteceğim.
Nefis pas Donyell Malen gol! Gol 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 gol!
Bu maçı hatırlayanlar ne kadar muazzam bir şey olduğunu hatırlar zaten.
Malen sağa çekti. Malen içeri çevirdi, gol! Gol gol!
İlk yarı Dortmund 2 tane atmış böyle ama aniden.
Ortayı yaptı, kafa gol!
Burada Real Madrid diyor. Azıcık dur.
Pasını karşı karşıya pozisyon, Vinicius gol! Goller peş peşe.
Sadece Vinicius izleyin.
Kendisinde kaldı. Lucas Vazquez çaprazdan gol! Gol!
Bu da muazzam gol.
Gol! Gol! Dani Carvajal yok. Sağdaki herkesten daha hızlı. Vinicius gitti savunmanın üzerine. Çekti sağına. Vinicius ve gol!
Burada ta kendi sahasından alıyor topu. Dakika 90 falan.
Vinicius oyun iştahı devam ediyor. Yanında Arda da var. Vinicius! Vinicius!
Bak karşımda Vinicius var.
Gövde gösterisi şov!
Bu.